Bismillahirrahmanirrahim ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli kardeşlerim, bildiğim kadar Türkçe konuşacağım ve uydurma hadisler deşifre silsilesine devam ediyoruz. İlim amanet olduğu için anlatmak zorundayız ve bugün elimizde bu kitap düştü. Oruç Risalesi. Yazarı bize ilgilendirmez. Çünkü biz ilim ile meşgul olduğumuz için böyle konulara girmiyoruz. Ve bu kitap Allah için size anlatacağım. İçinde dolu uydurma hadisler vardır. Oruç ne kadar fazileti var herkes bilir. Kur'an-ı Kerim ayetleri vardır. Sahih hadisler vardır ama uydurma hadisleri dinimize, itikadimize asla yakışmaz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem üzerine yalan söylemek ve nakletmek hiç hoş bir şey değildir. Onun için şimdi bu kitap açarız. Sayfa kırk beş. E, müellif öyle bir hadis yazmış. Enes rivayetine göre diye. Beş şey oruçluyu iftar sevabına iptal ettirir ve abdestin kemaline bozarlar. Bunlar da yalan, dedikodu, gıybet, şehvetle bakış ve yalan yeri yemin etmektir. Tabi yazar kaynak yazmış. İthaf İmam Zebidi, sonra İmam Suyuti ile Ali kitabında, sonra Al-Gunya yazmış. Biz de bakarız, müellifin aldığı yeriyle başlıyoruz. Müellif diyor Leali İmam Suyuti. İkinci cüz İmam Suyuti şöyle demiş. Bu hadis aynen zikretmiş. Yani burada müellif yanlış bir kaynak vermemiş ama bu kaynağın içerisinde istediği yerler almış ve hadisin en önemli yer, hüküm yeri kesmiş. İmam Suyuti bu hadisi komple zikrettikten sonra şöyle dedi. Mevdu, bu hadis uydurmadır. Yani Resulullah üzerine yalan söylenmiş. Sadece öyle değil. Said kezzab. Hadisin ravisi Said'dir. O yalancıdır. Yani Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem üzerine yalan söylüyor bir kişidir. Sonra ne diyor? Said'in üstüne üç ravi de var. Mecruhun. Bunlar hepsi yaralanmış. Ne demek yaralanmış? Yani hadis alimleri bunları eleştirmişler. Leali bu şekilde bu hadise zikrediyor. Yani müellif verdiği kaynak orada zaten yazıyor. Bu hadis uydurmadır. Ayrıca İmam İbn Abi Hatim Kitabul İlal geçiyoruz ve orada aynı hadis yazılıyor ve şöyle İmam İbn Abi Hatim yedi yüz altmış altıncı hadis diyor ve seeltu ebi an hadisin ravahu Bakiye. Ben babama Bakiye rivayet ettiği bir hadise sordum.
Ve babamdan şöyle işittim. Fesemi'tu ebi yekul hadithun kezibun. Bu hadis yalandır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem üzerine yalan söylenmiş bu hadis. Ve Meysaratu bin Abdi Rabbih kâne yefte'ilul hadis. O Meysara da, yani o hadisin ravilerinden birisi de ayrı bir ayrı bir uydurucu bu. Hadise uyduruyor. Ayrıca El-Abatil vel Menakir İmam Cüzekani bu hadisi zikrettikten sonra diyor Hâzâ hadithun batıl. Bu hadis batıldır. Sonra diyor bu hadis İbnül Cevzi Mevduat kitabında uydurma olarak beyan etti. Ayrıca İbnül Cevzi'nin kitabını geliriz. El Mevduat, uydurmalar. Aynı hadise zikrediyor, sonra hemen ne diyor? Hâzâ mevdu' bu uydurmadır. Ve min Sa'id ila Enes. Sa'id ta ki Enes kulluhum mat'un fihim. Bunlar hepsi hadis alimleri eleştirmişler. Kâle Yahya ibn Ma'in, İmam Yahya ibn Ma'in ne demiş? Ve Sa'idun kezzâb. Sa'id de yalancıdır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem üzerine yalan söylüyor bir kişidir. Gelin bakalım. Lisanül Mizan İbn Hacer rahmetullahi teala aleyhi ne diyor? Sayfa dört yüz üç hadisin ravilerinden birisi orada diyor. Kâlel ezdiyyu metrukul hadis. Bunu hadisine katiyen ne oldu? Terk edilmiş. Sonra bu hadise zikrediyor. Ayrıca Şevkani El Fevaidil Mecmu'a bu hadise zikrettikten sonra şöyle diyor. Bakın Şevkani ile ne kadar ihtilafımız var? Çok. Ama hadis bakımında bakın ne kadar titiz bir şekilde çalışmış. Aynı bizim bu kitabın müellifi var ya, diyor ya Laali. Ama bakın burada ne diyor? Kâle fil Laali, yani İmam Suyuti Laali kitabında ne diyor? Mevdu'un bi Sa'id. Bu hadis uydurmadır. Ve Sa'id uydurdu. Yani İbn-i Ambese, yani Sa'id İbn-i Ambese. Nedir? Kezzab. Hükmü de nedir? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem üzerine yalan söylüyor. Ve thelâthe fevkahu mecruhun. Ve Sa'id'in üzerindeki üç ravi, hepsi hadis ravileri bunları eleştirmişler. Bu kadar açık ve net bir uydurma beyan etmişler alimler. Hala sahih gibi bu müellif kitabı millete sevk ediyor. Ben size Allah için uyarıyorum. Bu kitap içerisinde dolu uydurma hadisler vardır. Ehl-i sünnet vel cemaatin itikadı aykırı bir şeydir bu. Çünkü ehl-i sünnet vel cemaat asla uydurma hadislere kabul etmiyorlar. Çünkü bu bizatihi Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem üzerine iftira olur. Dikkat edin ve inşallah gelecek cumaya obur uydurmaları deşifre etmeye devam ediyoruz. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.